Açayım dedemin defterini, anlatayım haki giyen adamların hikayesini. Mermi bitti, tüfeğinin dipçiğiyle Üsteğmen Hasan'ın bir gün önce bir kızı olmuştu. Vatan sağ olsun dedi. Ertesi günü şehit. 45 dakikada 4650 mermi attılar. Gebe dağlar Türk doğurmaya devam ediyor. Önde düşeni görüyor. 3 dakika içinde kendisinin de öleceğini biliyor. Sarsılmak yok. Cesaret, dayanışma, vatan, haki giydi, geldi dikildi düşmana. O gemilerin içinde süngülenecek varsa onları da süngüleyelim. Maydos'un intikamı erkekçe alınmıştır. Onların pampırları kuvvetliyse bizim de sungumuz kuvvetli. Komutanım, sağ kolumu kaybettim. Ziyanı yok. Sol kolumla da pekala iş görebilirim. Nazlı Hilal'i yere düşürmedik, biz düştük. Başka bir şey istemem. Şehitlik bana yeter. Bu mektubu aldığınızda ağlamanıza razı değilim diyor.
Biz haki giyen adamlardık, cennete yazılıydık.